Haydi bir dakika durun. Çünkü bugün konuşacağımız araba sıradan bir model değil. 2026 Bentley Bentayga'dan bahsedeceğiz. Bu, lüks SUV kavramını yeniden yazacak gibi duran, hem zarafeti hem gücü aynı potada eriten bir makine. Bugatti ve Rolls-Royce gibi isimlerin konuşulduğu dünyada Bentley her zaman ayrı bir yerde durmuştur. Ve Bentayga markanın bu ruhunu yollara yansıtan en dikkat çekici modellerden biri. İlk bakışta bile insanı etkileyen bir duruşu var. Tasarımı, klasik Bentley çizgilerini modern formlarla harmanlıyor. Ön ızgara öne çıkıyor, farlar sanki size bakar gibi net ve kararlı. Yan profildeki akıcı hatlar, SUV'un kaslı yapısını zarif bir şekilde taşıyor. Arka taraf ise dengeli ve sofistike. Gerçekten her açıdan bakınca bu standart bir SUV değil dedirtiyor. Bentley tasarımcıları Bentayga'da lüksü sadece maddi unsurlarda değil, görsel bir dil olarak da yansıtmış. Yeni modelin dış tasarımı sadece güzel görünmekle kalmıyor. Aynı zamanda aerodinamik performans açısından da önemli iyileştirmeler sunuyor. Bu, yolda daha dengeli hissettiren, rüzgarla daha uyumlu bir SUV. Üstelik bu dinamizm, Bentayga'nın sadece şehirde değil, uzun yolculuklarda da nasıl bir keyif sunduğunun ipuçlarını veriyor. Ve şimdi gelelim, belki de en çok merak edilen kısmına, güç ve performans. 2026 Bentayga, hibrit bir motor seçeneğiyle geliyor ki bu gerçekten heyecan verici. Hibrit sistem, Bentayga'ya hem güçlü hem de daha verimli bir karakter kazandırıyor. Sade bir şekilde söylemek gerekirse, bu araç hız ister, sakin sürüş ister, her iki durumda da gerçekten tatmin edici bir performans sunuyor. Sessiz bir elektrik modundan, güçlü bir yakıt motorunun devreye girdiği anlara kadar her şey dengeli ve akıcı. Off-road özellikleri ise şehirli lüks SUV'un geleneksel sınırlarının ötesine geçiyor. Bentley demek sadece pür lüks demek değil, aynı zamanda gerçek bir sürüş deneyimi demek. Bu yeni Bentayga ile sadece asfalt yolları değil, arazi koşullarını da rahatlıkla aşabileceğiniz bir yapıya sahip oluyorsunuz. Daha önceki Bentayga modelleri de bu konuda yetenekliydi ama 2026 versiyonu arazi kabiliyetini günümüz beklentileriyle daha uyumlu bir hale getirmiş gibi görünüyor. Yani bu SUV karla, yağmurla, hafif çamurla ya da dağ yollarıyla başa çıkmaktan çekinmiyor. Ama dış tasarım ve performans kadar iç mekan da Bentley tutkunlarını mutlu edecek türden. Adımınızı attığınız anda burası sıradan bir otomobil içi değil. Adeta lüksün somutlaştırılmış hali gibi. Geniş ve ferah bir alan. Yumuşak, kaliteli malzemeler. Bentley has detailer. Hepsi bir araya geldiğinde Inside Bentayga, uzun yolculukların bile keyifli hale geldiği bir yaşam alanına dönüşüyor. Konforlu koltuklar, sessiz kabin ve göz alıcı detaylar. Bunlar sadece kelimelerle tarif edilebilecek şeyler değil, yaşanması gereken deneyimler.
Eğlence ve teknoloji tarafı da bu modelde ciddi şekilde güncellenmiş. Büyük ekranlar, modern arayüzler ve multimedya sistemleri. Bunların hepsi sürüş keyfini artırmak için düşünülmüş. Aracın içindeki atmosfer, sanki üzerinizde bir lüks battaniye varmış gibi sıcak ve davetkar. Bentley mühendisleri ve tasarımcıları her dokunuşta kaliteli hissi vermek için uğraşmış gibi görünüyor. Şimdi Bentayga'nın bir SUV olduğunu unutmadan söyleyelim. Bu araç sadece konforlu yollarda gezinmek için tasarlanmadı. Hem şehir içinde prestijli bir duruş sergiliyor, hem de uzun rotalarda size eşlik edebilecek kadar dayanıklı ve güçlü. Uzun bir hafta sonu kaçamağı, yaz tatili rotası ya da dağ kenarında bir kamp. Bentayga ile her yer potansiyel bir destinasyon. Elbette bu kadar lüks ve performanslı bir SUV'un fiyatı da merak konusu. 2026 Bentley Bentayga'nın fiyatının Bentley standartlarında olması bekleniyor. Yani yüksek bir rakam. Ancak düşününce bu aracın sunduğu her şey fiyatın arkasındaki mantığı anlatıyor. Sadece bir SUV satın almıyorsunuz. Aynı zamanda bir yaşam tarzı, bir statü sembolü ve her yolculuğu keyifle tamamlayan bir sürüş arkadaşı alıyorsunuz. Geçmiş Bentayga modelleriyle kıyasladığımızda bu yeni versiyonun daha dengeli, daha modern ve daha entegre bir SUV olduğunu söyleyebiliriz. Önceki modeller de oldukça etkileyiciydi ama 2026 versiyonu hibrit güç ünitesi ve güncel tasarım detaylarıyla Bentley'nin ileriye dönük vizyonunu yansıtıyor. Eski modellere sahip olanlar bile bu güncellemeleri görüyor ve evet, bu gerçekten bir adım ileri demekten kendini alamıyor. Bu SUV kimler için? Kendi içinde farklı cevapları var. Lüksü, performansı ve prestiji bir arada isteyen sürücüler için harika bir seçenek. Ailesiyle konforlu yolculuk yapmak isteyenler için güçlü bir partner. Ve tabii ki Bentley'e hayran, her rotayı benzersiz bir deneyime dönüştürmek isteyenler için birebir. 2026 Bentley Bentayga, klasik bir SUV'un ötesine geçen, lüks ve performansı bir arada sunan bir araç. Dış tasarımından içerideki konforuna, hibrit gücünden arazi yeteneklerine kadar her parça, Bentley'nin bu kategoriye ne kadar ciddi bir vizyonla yaklaştığını gösteriyor. Ve dürüst olmak gerekirse, böyle bir aracı yollarda görmek her otomobil tutkununun içini heyecanla doldurur. Çünkü bu sadece bir araba değil, sürüş keyfi, konfor ve prestijin birleştiği gerçek bir deneyim.